Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuz Temmuz'da yedi yüz on birde on iki bin kişilik ordusuyla İspanya'ya geçen ve askerlerini indirdikten sonra bütün gemileri ateşe verip yaktıran Tarık bin Ziyad, İspanya Kralı Rodrik'in yüz bin kişilik ordusuyla üzerine geldiğinin haberini aldı. Askerlerine şu tarihi sözleri söyledi. Arkamızda düşman gibi deniz, önümüzde deniz gibi düşman. Nereye kaçacaksınız? Vallahi sizin için ancak sadakat ve sabır kalmıştır. Düşmanın silahı, techizatı ve erzakı boldur. Sizin silah olarak ancak kılıçlarınız, erzak olarak da düşmanın elinden sahip olabileceğiniz vardır. Tarık bin Ziyad, düşman asker sayısının kendi ordusundan sekiz kattan fazla olduğu bu savaşı kesin bir zaferle kazandı. Endülüs Emevilerinin temelini attı. Batılı tarihçilerin de dediği gibi o topraklarda sekiz yüz yıl süren Rönesans ve reformun fikir olarak temelinde Endülüs Emevilerinden çevrilen kitaplar vardır. Gemileri yakmak deyiminin böyle önemli bir tarihi olaya işaret ettiğini birçoğumuz biliyoruz. Fakat bilip de uygulamadığımız birçok doğru gibi hayatımızda gemileri hiç yakmıyoruz. Hiç düşündük mü kaç kere gemilerimizi yakmamız gerekirken yakmadık? Eğitimini ve kişisel gelişimini en güzel şekilde gerçekleştirmek isteyen genç beyinlere başarının kıyısında gemileri yakmak adına önemli bir örnek oldu Tarık bin Ziyad. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Size insanların en hayırlısını ve en şerlisini haber vereyim mi? İnsanların en hayırlısı atının veya devesinin sırtında ya da piyade olarak son nefesine kadar Allah yolunda çalışıp çabalayan kimsedir. İnsanların en şerlisi de günahkar, cüretkar ve facir kimsedir ki Allah'ın kitabını okuyup insana hiç faydalanmaz.
İslam'a hizmet eden ve İslam için çalışan her kim olursa olsun, ırk, millet, ayrım gözetmeksizin her daim yanında oluruz. Başımızın üstünde yeri vardır. Hep beraber her ne platform olursa olsun dini mübin İslam'a sahip çıkalım. Var gücümüzle çalışalım. Hizmet edelim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.